Selam ONURRX takipçileri. Bugün sizlerle birlikte perili bir evi temizlemeye gideceğiz. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ekmek parası. Ve biz bu evi temizlemeye gece gidiyoruz. Çünkü müşterimiz sabaha hazır olsun evde de. Bakalım bizi neler bekliyor. Like'ını atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan oyunumuza geçelim. Telefonumuz çalıyor.
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup?
Merhaba.
I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning.
Alo.
Okay, thank you.
Tamam tamam, sabaha hazırlarım evini, tamam. Anladık. Hadi bakalım. Aha. Evet. Neredeyiz şu an biz? Abi. Buradan çıktık mı? Gireceğiz mi? Ama böyle olmaz. Al şunu. Al burayı sileyim, tamam. Nasıl sileceğim kanka? Heh, tamam. Evet. Şşş. Ne oluyor? Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Ne var orada? Hiçbir şey yok. Abi şaka mısın? Kilitli misin? Niye kilitlisin? Ya dostum bak, beni korkutmayın, tamam mı? Al şunu temizle. At buraya. Okey. Şşş. Ne oluyor? Bak korkuyorum. Gerçekten yapmayın böyle şeyler bana. Şimdi evet arkadaşlar, şu an girişi temizledik. Banyo, oturma odası, mutfak, koridor, ofis, ebeveyn yatak odası ve ebeveyn banyosu var sırada. Gazamız mübarek olsun. Gidelim. Önce şu odalara girmeden önce şurayı ben bir temizleyeyim mi ya? Abi, abi sil şuraları, sil sil. Sil çabuk çabuk. Şunu al, al şunu. Çöp nerede ki? Heh, şurada var, tamam. At bakalım. Şu çöpü de al. Ne yaptınız evde, partilediniz mi? Bu ne ya? Pisliğe bak. Abi adamlar bak buraya çöp koymuş, tamam mı? Bunu için buraya atın diye bu çöpü koymuş. Gel bakayım gel. Hadi şurayı sil. Pisliğe bir bak ya. İki tane alamıyor muyum? Alamıyorum. Gerçekten çok güzel. O kadar güzel ki en sevdiğim şey. At şunu da. Allah'ım ya Rabbim ya. At. Kim içti bunları böyle? Kim? Allah Allah. At bunu da dostum. Tamam, şimdi şuraları silelim, süpürelim. Sil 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 sil.
Başımıza kim bilir neler gelecek. Üç kuruş para için yaptığımız şeylere bak. Ne oldu? Bir şey mi oldu orada? Ha tamam. Mutfağı temizlemişiz. Okey. Elma yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Şimdi şu salonu da bir sileyim süpüreyim. Bunlar ne lekesi? Kolayı içmeyip buraya mı döktünüz? Ne yaptınız? İnşallah kan değildir bunlar da. İnşallah değildir ya. Yağmur mu yağıyor? Onun sesi mi bu? Biraz korktum ama. Hadi bakalım. Temizle temizle. Burayı da sil süpür. Okey. Şunu da attık mı herhalde burada temizleniyor ya. Burada da bir şey kalmadı. Heh. Salonumuzu da temizledik. Şimdi şuraya bir girelim. Ne var ne yok. Selamun aleyküm. Ne burası böyle? Burada çöp var mı? Kanka buraya bari çöp koyun. Bir ses mi geldi? Bir şey oldu herhalde de. Neyse hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Temizle şuraları, temizle ya. Evin içine sıçmışlar ya. Bu ne ya? Şuna bak. Al şunu da. Allah Allah. Sil şuraları. Abi bak arada bir ses geliyor. Bir şeyler oluyor. Sadece bu benim adımlarım olamaz ya. Burayı da temizledik. Abi ben oraya biraz daha gitmeden önce şunları temizleyeyim mi ya? Bunlar kilitli. Ha şuraya çık. Tuvaletin içine etmişsin. Bu kirli sepet. E ben çöpü nereye atacağım? Buraya tak. Tamam. Bunu da at. Şurayı sil süpür bakayım dostum. Şu kapıyı bir kapatabilir miyiz? Kapat. Kapan gözünü seveyim kapan ya. E, burada ne var? Açamıyor muyum burayı? Abi duşakabine de atmıştır belki. Aç şurayı ya. Allah Allah. Tamam burayı da hallettik arkadaşlar. Tamam güzel. Hadi gidelim bakalım. Şimdilik şuralara, şuralarda herhangi bir şey yok. Burayı temizledik çünkü. Okey. Gidelim bakalım. Nereye gidiyoruz? Bu ne? Anahtarımız var. Okey. Aç bakayım kapıyı. Dostum. Ofisin anahtarıymış. Bu da ofis neresi acaba? Ah! Ananı s**eyim. Abi. Of.
Of, nasıl korktum, yemin ediyorum nasıl korktum ya. Elim ayağım titriyor bak. Elim ayağım titredi, dur. Vallahi kafana vururum. Yemin ediyorum kafana vururum. Hele bir çık. Hele bir çık. Dur bir kendime geleyim. Gerçekten elim ayağım titredi. Çok boşluğuma denk geldi. Yoksa korkmam da. Uf. Şuraya ben bir bakabilir miyim? Ha, tamam. Şu ofisi bir temizle bak. Oo, ofisi de bok götürüyor. Şşş. Bir şey oluyor. Abi yapma bak, korkutma beni. Gözünü severim, korkutma beni ya. <laughs> Senin belana var ya. Uf. Abi. Şurayı bir temizleyelim. Paramızı verin. Gerçekten çıkıp gidelim şuradan ya. Ben şuradan çıkıp bir an önce gitmek istiyorum. Nerede? Temizle şurayı. Sil şuraları. Üf, gerçekten bak. Ver şu çöpü. Nerede bu ya? Abi nerede ya? <laughs> Çıkma lütfen, çı- çıkma. Burayı hallettik mi? Hallettik. Bu anahtarı aldık. Tamam, yatak odasına gidiyoruz şimdi. Bak yine vallahi ses geliyor bir yerden. Bir yerden ses geliyor. Şöyle dursam. Yatak odasına gideceğiz de yatak odası nerede acaba? Hadi gir şöyle bakayım. <laughs> Ananı avradını. Yapma, yapma, yapma. Vallahi süpürgeyi kafana vururum senin. Süpürgeyi kafana vururum. Şu evin haline bak. Oğlum vallahi bir şey oluyor ya. Sil, çabuk sil. Sil bitsin gidek hadi. Sil kap, arada bir kafamızı kaldırıp bakmamız lazım. Uf, çöp nerede? At şunları. Evin içine etmişler. Şurada bir şey bana mı baktı? Abi şaka mısın? Gelmeden hemen hadi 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 hadi. Şu gelmeden şu. Gelmesin şu hadi. Yemin ediyorum içine etmişsiniz ya. Abi buralar ne? Ne böyle bak, her an bir yerden bir şey çıkacak ya. Vallahi bir şey çıkacak ya. Hiç ummadığım anda çıkıyor bir de. Sil. Sil şurayı sil. Uf, ver şu çöpü bak yine bir şeyler oluyor ama ne oluyor bilmiyorum. Şu kapılar kapansa her şey çok daha güzel olacak da. Uf.
Yapmayın, gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Var mı başka bir şey? Ne bu? Buralar siliniyor mu? Silinmiyor herhalde. Ne oldu? Bitti mi? Şurada da şu da var. Al şunu da al. At bakayım. Heh, tamam, burada okey. Burası da okey de. Ay, abi burayı ne yapmışlar böyle? Orada da bir oda var da kilitli. Bak bu şuraya gireceğim ama korkuyorum. Ha siktir. Hayır. Hayır. Yapmış olmayın bunu. Bunu yapmış olmayın. Bu ne abi? Adamın kanını dökmüşün hem. Hem de başından mum yakmışım. Bu ne pisliğe bak. Aha geçmiyor bu. Ha on kere falan sileceğiz bunu. Buraya böyle bir güzel bir domestoslar, cifler. Go home diyor. Artık evime gidebilirim. Bit bu kadar mı? Bitti mi? Tamam abi giderim. Allah. Parayı kim veriyor? Paramı verin. Paramı verin gideyim yani. Bu kadar basit. Allah Allah. Hadi git evine. Evime gidiyorum. Okey. Tamam. Dostum. Bura hala kilitli. Burası mı benim evim? Aha. Gitme kanka. Kanka lütfen gitme kanka. Kanka ben geri dönmek istemiyorum. Evime gidebiliyorsam evime gideyim ben. Tamam.
Hey, thank you so much for cleaning the house.
Rica ederim dostum.
I really
Of arkadaşlar gerçekten kulaklarım terlemiş. Korktum. Gerçekten korktum bu sefer. O içeriye gidebilirdik ama bunu yapmadım. Oyun daha farklı bitebilirdi ya da bitmeye de bilirdi. Ama ben yeterince korktuğumuzu düşünerekten oyunu bitirdim arkadaşlar. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilsen abone ol tuşuna basmayı unutma lütfen. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.